Alvalo daha çok vlog videoları çeken bir YouTuber ve kendisi insanlık tarihinin en şeytanca cinayetlerinden birini işledi. YouTube için birkaç başarılı vlog videosu çekip belli bir izlenmeye ulaşınca sıradaki videosundan önce kendi babasını öldürmeye karar verdi. Babasına birkaç el ateş edip öldürdükten sonra North Carolina'da bulunan bir okula gitti ve oradaki masum çocukları öldürmeye çalıştı. Neyse ki okulda kimseyi öldürmeyi başaramadan tutuklandı. Bu olaydan önce çektiği videoları izleyince psikolojik durumunun yerinde olmadığı ve planlı cinayetler işlemeye çalıştığı anlaşılabilir.
Please, please, because you'll see, the violent movies we've made, in the U.S. And I watched Predator and Predator 2 when I was about 8 or 9 years old. Yep. 8 or 9 years old, or 10 years old. I don't remember which, but I know I was very young. But I knew that at an early age I was attracted to these movies. I don't know why. But I'd like to provide a little entertainment for you, because I know this must be hard to watch.
Sıradaki YouTuber'ımızın adı Jared. YouTube'a daha çok beyin kontrolü ve gizli bulmacalar ile ilgili videolar yüklemekteydi. Ve bu videolar milyonlarca kişi tarafından büyük bir ilgiyle izleniyordu. Nedeni Jared'ın cinayet sahnelerini oldukça içten ve etkileyici anlatmasıydı diyebiliriz. Aslında kendisinin oldukça arkadaş canlısı bir yüzü var. Ama bu kendisinin 6 kişiyi öldürdüğü gerçeğini değiştirmiyor. 6 kişiyi öldürdüğü öğrenilince tutuklandı. Polisler ilk başta YouTube kanalında anlattıkları ile cinayetler arasında bir bağ olduğunu düşünse de bir kanıt bulamadılar. Belki polisler Jared'ın şifrelerini çözebilecek kadar zeki değillerdi. Antonio listemizdeki başka bir YouTuber'ı öldürmüş tek YouTuber. Antonio YouTube'a sohbet havasına geçen videolar yüklüyordu ve videolarının konusu daha çok kadınların dünyadaki gereksizliği ve erkeklerin yanında önemsiz oluşu üzerineydi. Bir gün bu fikirlerle evden çıktı ve eski kız arkadaşını öldürdü.
Bu cinayetten sonra tutuklanıp hapse yollandı. Kız arkadaşı da bir YouTuber'dı ve moda tasarım üzerine bir YouTube kanalı vardı. Kanalı oldukça başarılı gidiyordu. Fakat ne yazık ki geleceği eski erkek arkadaşı tarafından yok edildi. Antonio'nun son zamanlara doğru kaydettiği bir videoyu gelin birlikte dinleyelim.
<clears throat> All right. This is a video response, and I guess I'm somewhat responding to a comment on my fucking board by this guy on my video, the last video I made about black women or whatnot. His name is Johnny 2 something. I don't feel like pulling it up, but if you go on the board, you'll see the comment. He said something along the lines of, y'all want drama. Y'all want a soap opera relationship. You're not satisfied unless there's some kind of drama, something to complain about, something to argue about, something to whine and cry about. You need that.
Sıradaki YouTuber'ımızın adı Eric. Aynı zamanda kendisi Mr. Anime olarak da biliniyor. Birçok farklı konuda videolar yüklüyor ve eleştiriler yapıyor. Kanalını izleyen çoğu kişi tarafından kendisinin YouTube'u gereğinden fazla ciddiye aldığı düşünülmüştür. Öyle ki videoları sırasında birkaç kere kendisini ciddi şekilde yaraladı. Aslında ilk başlarda eğlenceli hayvanlar hakkında videolar çekerken daha sonradan seri katiller ile ilgili araştırma videoları yayınlamaya başladı. 2012'de ise harekata geçti ve tüm ailesini öldürdü. Bu olaydan sonra ise hapse düştü.
Well, hi everybody, it's Mr. Anime here, and I'm recording on my MacBook's web camera, and my MacBook's from like 4 years ago, so the web camera's not that great, so you'll have to bear with me. This is just an update video to let you guys know that I'm going to reward myself with probably a 2 or 3 week break coming up here from YouTube videos, anime reviews in particular. I might do some blog stuff. I want to thank you guys a lot for sticking with me and watching the channel. I got more subscribers than ever. I have more views than ever, and everything is going really good. So I'll probably be putting out some blog videos, like I said, and I hope you enjoy those blog videos. I hope you definitely
Son katil YouTuber'ımızın adı ise Elliot Rodger. Yaşadığı mahallenin çevresinde videolar çeken bir YouTuber kendisi. Son videosunda hayatın adil olmadığından şikayet etmektedir. Bunun nedeni ise kızların kendisiyle çıkmak istememesi.
Son videosunda bu konudaki kızgınlığından bahsetmekte ve birlikte takılan çiftleri gördükçe kıskandığını söylemektedir. 2014 yılında yolda yürüyen çiftler öncelikli olmak üzere çoğu insanı öldürmüştür ve polisler tarafından yakalanmadan önce de kafasına ateş ederek intihar etmiştir.
Hey, Elliot Rodger here. Today I'm at the golf course. Though I don't actually play golf, I only come here to admire the whole beauty and serenity of the place. It's truly spectacular. And it's one of the few places where I can come and truly have a sense of escape. It's my place of refuge. Girls. But girls are not sexually attracted to me. And there's a major problem with that. A major problem. That's a problem that I intend to rectify. <laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu yapmak gerçekten çok uzun zamanımı aldı. Bu nedenle beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı esirgemeyin. Ayrıca abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.